Bekçi alımı başvurusu nereden nasıl yapılır? 400 bekçi alımı için 19 Eylül'de başlayan başvuru süreci 2 Ekim tarihinde bitecek. Bekçi alımı için başvuru yapmak isteyenler e-Devlet üzerinden forma ulaşabilecek. 2021 dönem çarşı ve mahalle bekçisi alımı için ön başvurular sonrasında 400 erkek bekçi eğitime alınacak. İşte bekçi alımı başvurusu nereden nasıl yapılır? E-Devlet ile bekçilik başvuruları ne zaman bitiyor? Bekçi alımı başvurusu nereden nasıl yapılır? E-Devlet ile bekçilik başvuruları ne zaman bitiyor sorularının cevapları araştırılan konular arasında yer alıyor. 2021 dönem çarşı ve mahalle bekçisi alımı için başvurular 19 Eylül 2 Ekim tarihleri arasında yapılacak. 400 erkek bekçi alımı için başvurular e-Devlet üzerinden yapılacak Polis Akademisi tarafından. Gelecek son dakika açıklaması bekleniyor. İşte bekçi alımı başvurusu nereden nasıl yapılır? E-Devlet ile bekçilik başvuruları ne zaman bitiyor? Bekçi alimi başvuru ilanları İşkur tarafından yayımlanan bekçi alım ilanlarına başvuru yapmak için iki seçenek bulunmaktadır. Bunlardan birincisi en yakın İşkur Genel Müdürlüklerine giderek şahsen başvuru yapılabilir veya internet üzerinden online olarak başvuru yapılabilir. İşkur bekçi alimi başvuru nasıl yapılır? İşkur'un resmi internet adresini açın. Burada açık iş ilanları kategorisinde bekçi aramasını yapın. Karşınıza çıkan ilanlardan istediğinizin üstüne tıklayarak başvuru yapabilirsiniz. Bekçi alimi başvuru için tıklayınız. Başvuru şartları. Bekçi alımı başvurusu için İşkur'un resmi sitesi üzerinden yayınladığı ilana başvuru yapabilirsiniz. Aynı zamanda en yakın İşkur Genel Müdürlüğü'ne giderek başvurunuzu oluşturabilirsiniz. Ancak İşkur A üye değilseniz öncelikle üye olmalısınız. İşkur A üye olmak için 14 yaşını tamamlamış olmalısınız. Ardından İşkur'un sitesine giriş yaparak kişisel eğitim, iletişim ve mesleki bilgilerinizi istenilen bir şekilde eksiksiz girmelisiniz. Daha sonra e-posta yolu ile hesabınızı onaylayarak hemen başvurunuzu oluşturabilirsiniz. Bekçilik ilanı için hangi ili seçerseniz alım kapasitesi karşınıza çıkmaktadır. Bu nedenle hızlı bir şekilde üye olup başvurunuzu oluşturmanız gerekmektedir. İşkur kayıt nasıl yapılır? İş arıyor ancak ülke genelindeki milyonlarca işsiz gibi iş bulmakta zorlanıyorsanız İşkur A kaydolarak mesleğinize ve eğitim durumunuza uygun işi kolayca bulabilirsiniz. İşkur kayıt işlemlerinizi İşkur bürolarına gitmeden yapmak istiyorsanız kurumun internet şubesini kullanabilirsiniz. Kayıt işlemleri için İşkur resmi web adresi iskur.gov.tr adresine giriş yapın. Sitede bulunan üst menüde internet şubesi seçeneğine tıklayın. Açılan İşkur şubesinde kayıt işleminize devam etmek için sol kısımda bulunan iş arayan altındaki üye ol Seçeneğine tıklayın. Bu tarz haberlerin devamı için TVHBR'ye abone olup beğeni göndermeyi
Unutmayın.